Nail Tan on Aralık bin dokuz yüz kırk bir tarihinde Kastamonu Araç ilçesine bağlı Kavacık köyünde doğdu. İlk ve orta öğrenimini Kastamonu'da tamamladı. bin dokuz yüz altmış ikide Bursa Eğitim Enstitüsü Edebiyat Bölümünden, daha sonra bin dokuz yüz doksanda Anadolu Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümünden mezun oldu. Çeşitli okullarda öğretmenlik ve idarecilik yaptıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş yılı sonunda Milli Eğitim Bakanlığı Milli Folklor Enstitüsü Müdür Yardımcılığına atandı. bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen dört yılları arasında Kültür Bakanlığı Milli Folklor Araştırma Dairesi Başkanlığı görevini yürüttü. bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında Kültür Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'nde Genel Müdür Yardımcılığı yaptı. bin dokuz yüz doksan yedide Halk Kültürlerini Araştırma ve Geliştirme Genel Müdürlüğü'ne Genel Müdür olarak atandı. Bu görevinden bir Nisan bin dokuz yüz doksan sekizde kendi isteğiyle emekliye ayrıldı. Emekliye ayrıldıktan sonra bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin yedi yılları arasında Türk Dil Kurumu'nun Türk Dünyası Destanlarının tespiti, Türkiye Türkçesine aktarılması ve yayımlanması projesinde uzman olarak görev yaptı. iki bin bir iki bin iki yılları arasında Anıtkabir Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi'nin kuruluşu sırasında Kurtuluş Savaşı ve Devrimler bölümünün yazı ve fotoğraflarını derledi. yetmişe yakın basılmış kitabı ve çeşitli dergilerde yayımlanmış yüzlerce makalesi bulunmaktadır. iki bin birde kuruluşunun yetmişinci yıl dönümünde Türk Dil Kurumu, iki bin altıda Atatürk ve Türk Dil Kurumu adıyla kurumsal tarih açısından önemli, kapsamlı iki kitap hazırladı. yetmişinci yaş ve yazı hayatının ellinci yılı dolayısıyla iki bin on bir yılında Nail Tan'a Armağan kitabı hazırlandı. iki bin on ikide Türk Dil Kurumu'na hizmetlerinden ötürü kendisine Türk Dil Kurumu sekseninci Yıl Şeref Belgesi ve armağanı verildi. Hakkında iki bin yirmi üçte Türk Dil Kurumu tarafından Dile Emek Verenler Nail Tan belgesel filmi hazırlatıldı.